Hayda.
Sabahın köründe kargalar kahvaltısını yapmadan bizim emanet yine kapımızda belirdi. Ne vardı?
Sana da günaydın. Sopan var mı şöyle uzun bir sopa?
Zopa.
Hı.
Şimdi perde indirmelik mi, adam dövmelik mi, sırt kaşımalık mı? Ha, kavgalık falansa böyle haydar çeşitlerimiz var içeride mevcut. Boy boy böyle kalın tıknaz olanlardan var. Ne bileyim daha uzun.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Balkona çamaşır asmıştım. Rüzgardan mı artık uçmuş birkaç tanesi. Ağacın dalına takılmış. Onları alacağım.
Ha, anladım.
Ne anladın da böyle pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun Allah aşkına?
Yani sen şimdi diyorsun ki Şevkat'cığım işte benim çamaşırlar uçtu, ağaca takıldı. İşte yalvarıyorum lütfen onları ağaçtan benim için alır mısın? İddia var aramızda gerçi ama onu da umursamıyorum. Tamam pes sen kazandın kabul diyorsun ha?
Yazıklar olsun be. Kabahat senden sopa isteyen de zaten. Ben kendim hallederim, indiririm.
Allah aşkına dur bakayım nasıl halledecek. Dur bakayım bir nasıl halledecek Allah aşkına dur. Dur bakayım bir dur.
Sen neden geliyorsun, hayırdır?
Ne demek ya? Parisli Prenses Esin ağaca tırmanacak. Ben bu görsel şöleni kaçıracağım mı yani? Hatta mahalleliye de haber verek bence.
Pardon da ben Parisli değilim canım. Balatlıyım.
Vay.
Hatırlarsan ben bu evde doğdum, büyüdüm. Benim çocukluğum bu ağaçların tepesinde geçti.
Diyorsun.
Diyorum.
E ben de kolay gelsin diyorum o zaman. Buyurun ağaç.
Hadi bakalım.
Vallahi bu ağaçların üstünde büyüdüm diyorsun da herhalde ağacın bundan pek haberi yok. <laughs> Baksana geçit vermiyor.
Ay.
Hop yavaş yavaş.
Ah. Heh. Allah.
Oraya neyse ben karışmayayım.
Şunu tut.
Ay ama yok ya. Şimdi yardım etmiş sayılacağım. O yüzden bu yıkanacak tekrar. Yapacak bir şey yok. Şöyle kendinden salınmış da buraya düşmüş gibi olsun.
Şevkat, ne oldu şöyle bir sanki betin benzin attı. Hasta mısın, iyi misin?
Ya şimdi yiğidi öldür, hakkını ver. Bu cüce ipek maymunları var. Dün belgeselde bak dedim. Aynı onlar gibi tıkır tıkır çıktın. Yani bravo.
Çamaşırlarımı da topladım. Yani neymiş Şevkat'cığım?
Neymiş?
Ben sen olmadan da her işimi halledebilirmişim. Yani senin yardımına ihtiyacım yokmuş, değil mi? Ayrıca bugün bittiğinde iddiayı da ben kazanmış olacağım.
Ha işte o konuda istersen çok kesin konuşma. Çünkü <laughs> daha bir de bunun gerisin geri aşağı inmesi var yani.
İnerim ki. Çıktığım gibi inerim, ne var yani?
Tabii canım, çıktığın gibi inersin yani.
Ardağını. Ay! Ah!
Allah!
Ah! Ah! Ah!
Eyvah eyvah. Emanet iyi misin? İyi misin?
İyiyim. İyiyim de bağırıyorum. Canım acıyor burada. Of!
Dur, dur. Dur kaldırayım ben seni.
Ay! Galiba kırıldı.
Yok yok, kırık olsa yerinde de duramıyorsun gerçi.
Of, çok acıyor. <laughs> Ya kaldırma.
Dur ya dur. Dur, dur bakayım dur.
Senin yüzünden oldu. Bir şey yap.
O zaman alayım dur.
Kaldır, tamam kaldır.
Tamam dur, ne yapayım? Gel. Eyvah.
Yavaş.
Tamam tamam.
Çok acıyor.
Tamam tamam dur.
Ah.
Ya tamam, o kırık mırık yoktur o. Burkulmuştur o en fazla. Gel buz koyak şurada.
Ya hayır, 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 hayır. Beni kendi evime götür, istemiyorum buzunu falan.
Ya kızım ne fark eder Allah Allah, senin hemen benim evim. Deli mi ne?
Gel evime gideceğim, evimi istiyorum. Evime götür.
Zıkkımın dibi, hadi gidelim o zaman evine. Evime götür, evime götür. Al, koşa koşa çıkıyorum, al.
Acıyor.
Koşa koşa çıkıyorum evine, al.
Of, çok acıyor, yavaş.
Al, geldik evine, al.
Yavaş. Çok acıyor.
Tamam. Ne yapayım seni, dur odana götüreyim.
Götürme, götürme, götürme. Bırak beni, ben seke seke giderim istediğim yere.
Ya iyice saçmaladın, ne sekmesi. Bırak o zaman şuraya oturtayım, bırak.
Ah!
Gel.
Yavaş. Ay.
Şuraya uzat.
Güzel değil burası. Şuraya oturt beni.
İyi tamam.
Of.
Ne yapayım, şöyle yatırayım mı?
Hayır, otur, otur.
Otur.
Otur. Ay, yavaş, yavaş.
Şunu da şöyle.
Çok acıyor, of.
Tamam, tamam, tamam. Sen burada böyle bekle. Ben bir buz getireyim geleyim.
Hayır, hayır, hayır. Gitme, istemiyorum. Ben kendi başımın çaresine bakarım, istemiyorum yardımını.
Ya kızım sen başının çaresine bak. Ben bileğinin çaresine bakıyorum. Allah Allah.
Ya ne bağırıyorsun? Zaten canımız acıyor burada, bir de sen azarlıyorsun. Ayıp be.
Tamam, haklısın. Biraz bağırdım, kendimi kaybettim. Özür dilerim, kusura bakma. Tamam mı? Şimdi ben buz getiriyorum, bileğime basıyorsun şeyine.
Hayır, istemiyorum senin yardımını. Ben biliyorum senin niyetini. Sen iddiayı kazanmaya çalışıyorsun hem de son gününde. Ama öyle bir şey yok. Ben bu iddiayı kazanacağım, istemiyorum yardımını.
Ya arkadaş sen ne hırslı bir kadınmışsın ya. Ne iddiaymış ya. Tamam unut bitsin gitsin iddia ya. Ne iddiası? Bu sağlık söz konusu ya. Bu yardım değil ki ilk yardım. Ne dedik? İlk yardım hayat kurtarır. Bitti. Ben buz getireyim dur.
Ya istemiyorum.
Ne istemiyorum, istemiyorum.
Ay, ay çok soğuk.
Soğuk tabii, buz bu. Şöyle ağrı var mı?
Ay, ay çok acıdı.
Tamam kırık değil bu, çatlak olabilir. Hemen hastaneye gidiyoruz, film çektireceğiz. Kalk.
Yok. Gerek yok ya, hastaneye gerek yok, istemiyorum.
O zaman ben gideyim içeride, yumurtaları kırayım, aklarıyla sarılarını ayırayım, o aklarını karıştırayım, Amerikan bezini sereyim içine güzelce böyle. Şuradan da bir tane odun alayım, odunu buraya dayayım, böyle maya usulü, eski usul. Cahil misin kızım sen? Modern tıbba da mı güvenmiyorsun ya? Kırıksa çıkıksa, çatlaksa ne yapacaksın ya?
Ya istemiyorum seninle hiçbir yere gitmem ben zaten. Başıma ne geldiyse senin yüzünden geldi benim.
Ya pardon da ben orada sana demedim mi? Getireyim merdiveni dayayım da ineyim diye. Sen orada tutturdun, yok ağacı ben çocukluğumdan beri tanıyorum. Bildik ağaç. Basacak yerini çıkacak yerini çok iyi bilirim. Çıktın artistliğin bini bir para.
Ay yeter ya. Dır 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 başımda zaten benim acım bana yetiyor. Şu telefonumu ver, kızları arayacağım. Onlar götürsün hastaneye.
Tamam abi al. Hangi arkadaşının Ceyda'yı mı arıyorsun, Melisa'yı mı arıyorsun? Ara gelsin yardım yapsın sana. Ara. Laf. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Miço!
Günaydın usta.
Selo bir çay çek.
Devam edin.
Arayan soran var mı oğlum?
Yok usta, herhangi bir problem yok.
Şevkat.
Günaydın.
Günaydın Şevkat.
Günaydın.
Ne olmuş la bunun?
Agacığım millet Z raporu alacak gün sonu hesabı. Sen günaydın şekli falan hayırdır? Nerenin günaydını lan bu, jetlak mı oldun oğlum?
Oğlum bak zaten canım sıkkın, üstüme gelmeyin. Vallahi sadece kalbinizi değil komple kırarım ha.
Boş ver onları. Ne kusursuz insan ara ne de insanda kusur. Hayırdır? Ne sıktı canını?
Esin ağaçtan düştü, ayağını kırdı.
Ne?
Değil abi.
Kızlar, sizce şu ayak hiç kırığa benziyor mu?
Nasıl yani, kırık yok mu?
Çatlak bile yok. Aa!
Ya kırık diyor da en fazla çatlaktır o.
Esin ne işi varmış la ağaçta?
Ya bunun bir işi vardı ağaçta, bu çıktıydı. Dedim dayım getireyim merdiven dedim. Yok dedi. Şimdi iddia var ya aramızda. Bugün de iddianın son günü. Ondan inat etti yani.
Esin, bu neyin inadı? Sen neyin peşindesin?
Bir şey deneyeceğim ya.
Ya nasıl bir şey deniyorsun?
Ben o ağaca tırmanırken Şevkat aşağıda çok eğleniyordu. Şimdi eğlenme sırası bende.
Ulan bir eğlenek dedik, şu başımıza gelene bak ya. Vallahi benim yüzümden düştü kız ağaçtan. Hayır hadi o inat ediyor, ben niye inat ediyorum yani? Daya merdiveni bekle orada, o mecbur inecek zaten.
Üzme kendini. Nereden bilecek?
Yani sen Şevkat'ten intikam almak için böyle bir numara yapıyorsun, öyle mi?
Aynen öyle.
Ya biraz abartılı olmuyor mu?
Bana Şevkat'i savunmayın kızlar. Onun bana neler çektirdiğini bilmiyor musunuz sanki? Evde biz soba kurmaya çalıştık. Bir yardım edeyim dedi mi gelip? Yok. Ya benim evime hırsız girdi. Adam kılını bile kıpırdatmadı ya. Ben o ağaca tırmanmaya çalışırken o aşağıdan böyle kah kah gülüyordu. Ama şimdi gülme sırası bende. İntikam zamanı. Ben bu ayağım sakat diye var ya, Şevkat'e bütün işlerimi yaptıracağım. Siz izleyin. Hadi neyse gel alalım şu boyaları. Merhabalar.
Ya o değil, bir emanete sahip çıkamadık, ona yanıyorum. Ya kız mahalleye geldiğinden beri başına gelmedik iş kalmadı ya.
Usta önce kızın aklını aldın. Sonra bacağını kırdın. Sırada ne var?
La bebe hatırlat da bir ara seni şöyle geniş zamanda bir döndere döndere döveyim. Bak şimdi zamanım kısıtlı, o yüzden tam performans gösteremeyeceğim. Yürü lan dükkana.
O zaman hayırlı işler. He.
Kendi kendini yiyip bitirme. Olana üzülmektense daha kötüsü olmadı diye sevinmek gerek.
İyi bari göbek atak.
Şevkat! Şevkat!
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi benim bu ayağım yalandan bir alçı alacağız. Sonra siz beni eve bırakın. Dah ya şu galerideki işlere bugün başlamak gerekiyor. Yoksa yetişmeyecek açılışa. Siz ona başlayabilir misiniz?
Ya sen merak etme, o iş bizde. Biz hallederiz.
Hallederiz, hallederiz.
Ay süpersiniz. O zaman beni eve bırakın. Ben de evde Şevkat'e eziyet etmenin keyfini çıkarayım. <laughs> Hadi. Bagajı açsana.
Bagajı aç.
Hah.
Ha geldi.
Git aç, git aç.
Buyurun. Merhaba.
Selam.
Oo, kimler gelmiş ya? Eserini görmeye geldin herhalde bak. Kırılmış işte.
Allah Allah. Nasıl kırılır ya? Kırılmaması lazımdı. Bakayım. Bayağı da alçıya almışlar. Allah Allah. Nasıl olur abi?
Ne oldu? Niye geldin sen?
Sana bakmaya geldim işte. Niye geldim?
Kümesteki yumurta mıyım ben Şevkat? İnsan eline bir çiçek alır da gelir. Hastayız herhalde.
O zaman ben gideyim o aşağıdaki ağacı kökünden sökeyim getireyim, senin odana dikeyim, çatıyı da yıkayım, oradan da ucunu çıkarttırayım. Arada canın sıkıldıkça sen ona tırmanırsın, hiç olmazsa düştüğünde de yatağına düşersin. Böyle sağın solunu kırmazsın.
Ha, evet evet. Ne kadar ayıp. Benim arkadaşımın bacağı kırılmış. Sen bir de geldin buraya bıdı bıdı azarlıyorsun. Çok ayıp, çok. Şefkat göstermelisin, şefkat.
Evet, Sanem doğru söylüyor. Lütfen Esin'e şefkat göster. İzin verirsen biz de görelim.
Ay ne kadar eğleniyorsunuz maşallah. <laughs> Şefkat mi görmek istiyorsunuz siz?
Evet.
Buyurun o zaman gidelim benim kümesteki tavuklara nasıl şefkat gösterdiğimi görün. He? Belki orada biraz daha edep, adap, terbiye öğrenirsiniz onlardan. He? Hadi buyurun. Hadi buyurun gidelim.
Hop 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 sen kimin evinden kimi kovuyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Yok canım ne kovması? Ben hanımları bir tabiat gezisine çıkartacağım. Tavuk görsünler, organik tavuk. Ben tavuklarımı böyle sizin gibi nadide hanımefendilere örnek teşkil edecek şekilde yetiştiriyorum.
Sen de bir horozu mu örnek alıyorsun kendine yani?
Bak yine patlattı espriyi vallahi. İçten gülüyorum, içten. Böyle gülüyorum içten. He, orası örnek alıyorum. Gel bakalım ona da kümeste istersin. Beni şu amuk ağaçla şöyle yan yana koy. İkimizi bir kıyaslarsın. Ha? Hadi buyurun kümese gidelim hadi. Kalkın kız. Kalkın adamını atma. Kalk. Kalk yürü.
Şevkat ne yapıyorsun?
Hadi ablacığım. Hadi ablacığım ya hasta ziyareti kısa olur.
Şevkat!
Rica ediyorum.
Şevkat! Ya Allah Allah!
Buyurun, buyurun.
Şevkat ne yapıyorsun?
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun ablacığım. Kapıyı da açmıyor, kapıyı da açmıyor.
Ya ne yapıyorsun? Çok ayıp, terbiyesiz.
Bak desene değil mi? Tam sonra ararlarmış onlar.
Şevkat!
Hadi.
Hayret bir şey ya. Ya biz siz de gitmesenize niye gidiyorsun? Ya sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Benim arkadaşlarımı evimden nasıl kovarsın? Ne hakla ya? Deli misin? Hasta...
Sus kızım tamam ya Allah Allah. Amme hizmeti diye bir şey var ya. Kamu yararına yapıyoruz. Çevre temizliği. Kafa bu da kafa. Bu ne kardeşim? Kalk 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 git git git. Dünya bu kadar komik mi? Ayrıca sen niye basıyorsun o ayağının üstüne ya?
Ay, hayır bırak ya. Ya bırakır mısın?
Otur şöyle. Uzat şu ayağını da. Evet çaylar da geldi.
Sağ ol. Alo, beyefendi merhaba. Ben Esin Uçar. Dün konuşmuştuk telefonda. Bugün odun bırakacaktınız bana ama gelmedi hala.
Esin Uçar mı? Ha, bir yanlışlık olmasın hanımefendi. Biz böyle bir sipariş almadık.
<laughs> Nasıl olur ama dün konuşmuştuk. Hatta ödemeyi de kapıda alacaktınız. Bugün bırakacaktınız odunları.
Hanımefendi bir yanlışlık olmalı.
Ama beyefendi bakın benim çok az odunum kaldı ve zor durumdayım çünkü ne yazık ki bugün ayağımı kırdım. Yerimden kıpırdayamıyorum yani. Siz gönderseniz olmaz mı odun?
İnanın böyle bir sipariş almadık hanımefendi. Yani size yardımcı olmak isterim ama kamyonet burada değil zaten.
Ya demek gönderemiyorsunuz yani ben donayım burada odunum falan olmasın sobamı yakamayayım pek.
Kardeş, ben Şevkat. Çarşıda yumurtacı dükkanım var. Esnaf adamım. Ha, sen de esnafsın hani yerin yurdun belli. Şimdi ya o odunları hemen buraya getirirsin ya da akşam ben oraya gelirim.
Abi yani vallahi...
Kardeş, bak vallahi baltayla gelirim. Bütün odunlarını teker teker kırarım. Araya da seni odun diye karıştırırım. Anladın mı beni?
Anladım abi. Anladım. Hemen yolluyorum abi. Kaç kilo lazımdı abi?
Ne kadar lazım? Bir 300-400 kilo.
2 ton.
2 ton. 2 ton.
2 ton. Adres neydi abi?
Tamam yaz. Neşe Sokak. Kapandı mı bu?
Kapandı kapandı. Senin yardımını istemedim ama sağ ol.
Ben sana yardım etmedim ki. Adama yardım ettim. Yani yazık şimdi durduk yere kafası gözü yaralmasın değil mi? Neyse şey yapma ben bir gideyim bebeleri organize edeyim de şu odunları. Allah yandım. Hadi. Ha içeri içeri salla kardeş. Yavaş kardeş kapıyı kıracaksın ya.
Hah.
Tamam sağ olun. Elinize sağlık.
Sen de sağ ol. Eyvallah.
Elinize sağlık. Ne kadar abi?
Sağ ol. 1000 lira kardeşim.
Tutsana şunu. Şöyle vereyim abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Hadi kolay gelsin sağ olun.
Sağ ol. Size de hayırlı günler.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Sen bir şunu da tutsana.
Dur kızım ne yapıyorsun ya?
Odun taşıyacağım.
Ya saçmalama he ya. Yok daha neler artık ya. Eline de aldın değneğe bedevi gibi. Sakat kırık ayağınla bir de odun taşıyor. Bırak tamam ben taşırım. Tamam ya.
Ha, tabii taşırsın. Sonra da bana yardım ettim dersin. İddiayı kaybettin dersin kesin. Ben kendi odunumu taşırım.
Ya kızım saçmalama bunun iddiayla falan bir alakası yok ya. Tamam unut iddiayı. Ben taşıyorum. Sen bir tanesine bile elini sürme. Ben hepsini taşırım. Bırak. Dur şunu da alayım.
İyi madem bu kadar ısrar ediyorsun. Taşı.
Esin! Esin! Ah kuzum, mavre büblem o. Ha Bahar söyledi, ayağını sakatlamışsın, geçmiş olsun. Ha sen bunların hepsini yapabilecek misin? Çağırayım çocukları.
Yok, yok yaparım ben, yaparım.
Ama olmaz. Olmaz öyle, ben gideyim çağırayım çocukları.
Yok, yok, yok. Zaten Şevkat de burada, biz hallederiz. Teşekkür ederiz.
Emin misin?
Eminim, eminim.
Bak kızım ben gidip çağırayım istiyorum.
Yok, niye? Çünkü Şevkat yardım çağırdı zaten, gelecek onlar.
Ama dikkat et. Tamam, hadi.
Tamam.
Dikkatli ol çocuğum.
İyi günler.
Ben Cevdet Bey'i arayayım. Hem bir geçmiş olsun diyelim. Ah adamın bir kızına sahip çıkamadık canım. Alo. Ha, Cevdet Beyciğim ben Marika. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben bir geçmiş olsun demek için aramış idim. Anlamadım. Haberiniz yok mudur? Allah Allah. Hay Allah. Ben şimdi aslında...
Yok babacığım bir şey merak etme.
Ne demek yok bir şeyin baba? Marika Hanım öyle demiyor ama. Ağaçtan düşüp ayağını kırdı dedi.
Aman bırak öyle bilsinler ya. Şevkat bugün biraz kaşındı da ben de o yüzden numara yapıyorum. Ayağımı alçıya bile aldırdım baba. Büyük organizasyon yapıyorum burada.
Ne numarasıymış bu Esin? Bak gene tımarhanede bitmesin bu işin sonu.
Ay yok baba merak etme küçücük bir şey bu. Senin aklın kalmasın tamam mı? Hadi konuşuruz öpüyorum seni iyiyim ben merak etme. Hadi bay bay. Ay!
Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun böyle karga gibi seke seke? Dur, dur ben kucaklayayım seni.
Yok yok hiç gerek yok istemiyorum.
Hayırdır? Ne yapıyorsunuz?
Ya yok, Esin'in ayağı kırıldı da ona yardım ediyordum.
Ayağım mı kırıldı?
Öyle oldu.
Bana neden haber vermedin Esin? Sana ne kadar değer verdim bilmiyor musun? Biz seninle sevgili değil miyiz? Neyse tamam. Gel, ben zaten seni almaya geldim.
Yok yok gerek yok ya. Bora ben yürürüm bırak beni.
Olmaz olmaz, taşırım ben.
Bora lütfen bırak beni ben durabiliyorum ayakta.
Ya olmaz, ayağın kırık. Seni biraz kaçıracağım buradan.
Bora bırakır mısın lütfen? Ya ben gelemem bir yere. Bir sürü işim var benim. Keşke arasaydım mı gelmeden önce?
Ya sürpriz yapayım dedim. Bak benim seninle konuşmak istediğim çok önemli bir konu vardı.
Bora bugün olmaz.
Yarın müsait olur musun peki?
Bilmiyorum. Yarın konuşalım olur mu?
Peki. Telefonunu bekliyorum.
Ay Şevkat, Şevkat, Şevkat.
Ne oldu?
Varsa baltanı rica edebilir miyim?
Balta mı? Senin gibi Paris lady'sin ne işi olur baltayla?
Hala Paris Lady'si diyor ya. Odunlarımı keseceğim.
Ya konuşuyorsun sen de Allah'ın. Şu halinde şu odunları nasıl keseceksin sen? Tamam şey yapma, ben kırarım onları.
Aa, ama benim ayağım kırık diye şimdi sen tek başına 2 ton odun mu kıracaksın?
2 tondu değil mi? <clears throat> Kırarım ya, şey değil. Ben daha önce 4 ton falan da kırdım ya. Şey ben hallederim tamam.
Aa, iyi tamam o zaman hadi kolay gelsin. Tamam ben seke seke giderim buradan. Kapıyı kapatıyorum içerisi soğumasın.
Kolaysa başına gelsin. Hayatında ilk kez odun söyledi, gitti 2 ton söyledi onu da la. Kıracağız, ne yapalım, kıracağız. Ha gayret. Amokachi, öyle mi Amokachi Bey? Ha? İyi mi öyle? Akşam olunca sen kümese gir, tavukların yanına, ben burada böyle 2 ton odun kırdım la, 2 ton, 2, bir değil, 2 ton odun kırdım ben, 2. 2 ton odun kırdım la.
Kolay gelsin Şevkat.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şevkat ne oldu sana böyle? Böyle kanter içinde kalmışsın.
Ne oldu bana? Vallahi ne olsun? Bir odun kırayım dedim de biraz abartmışsın. 2 ton kırdım. Böyle oldu.
Esin nerede?
Esin mi? Evde yatıyor, ayağı kırık ya. Ayağını uzattı yatıyor öyle.
O zaman sana kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol Allah. Hadi şunları da kırayım. Ha gayret. Aa!
Kim o? Biziz.
Hah, gelin gelin.
Ya Esin inanmıyorum sana ya. Ne kadar acımasızsın.
Ne oldu ya?
Ya sen Şevkat'e gerçekten hiç acımıyor musun?
Ya.
Ya çocuk 2 ton odun kırmış orada. Görsen hali berbat. Şarjı %2'ye düşmüş. Telefon gibi gidip gidip geliyor.
Ay biz biraz önce gördük. Adamın gözünün feri kaçmış. Ya ekran ışığı sönmüş anlayacağım.
Oh olsun ona. Beter olsun. Gelin gelin. Ben daha ona neler yapacağım. Ben onun anasından emdiği sütü burnundan getireceğim. Görürsünüz.
Esin, bak Şevkat'e şaka yaptın, güldük, eğlendik. Ama bu kadar yeter, tamam mı?
Evet, daha fazla uzatırsan tadı kaçacak.
Ay yok, niye tadı kaçsın ya? Hatta asıl eğlence şimdi başlıyor. Ben ayağım kırık diye daha ona en az bir hafta bütün işlerimi yaptırırım. Hatta 10 gün falan. Ay. Şevkat.
Şevkat ya. Zabattan belli sakatım ayağına gibi çalıştırdığın Şevkat.
Şevkat. Ama ben şaka yaptım.
Şaka yaptın ha? Bak şimdi ben de sana bir şaka yapacağım. Gel buraya.
Ay!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.